Kur'an'da may yani su, bilinç okyanusunu temsil eder. Bildiğimiz bu madde enerji alemlerinin oluşumlarının özünde, öncesinde bilinç vardır. Kur'an'da su, bilinç demektir. Allah, bilinç okyanusuna hakim olandır. O yüzden Hud 7 ayetinde ve kâne arşuhu alel mai, yani onun arşı su üzerindeydi denir.
Uyuşmuşluk. Koskocaman bir beşikte gibi hissediyordum kendimi. Öyle tatlı tatlı hafif hafif sallıyordu ki beni, uyumamak içten bile değildi doğrusu. Uykuma an be an engel olan tek şeyse rahatımı bozan sigarayla karışık içime çekmek istemediğim yoğun kötü kokuydu. Ama yavaş yavaş kapanmakta olan göz kapaklarım da daha fazla dayanamamıştı bu çekici, cazibeli güce. Nasıl da lezzetli bir şeydi bu sallana sallana dalmak, dalmak, dalmak. Daha derinlere giderken aslında hiç farkında olmadan denizin derinliklerinde bulmak sonra da kendimi. Sular içre. Ama sanki suda değil de normal hayatta yaşar gibiyim. Dolanıyorum suyun içinde, denizin karanlık dehlizlerinde. Hiç ışık olmamasına, zifiri karanlık olmasına rağmen nasıl da aydınlık her yer ve ben nasıl da rahatım böylesine hareket ederken. Sanki suya bir nur yansıyor ve aydınlatıyor her yeri. Ben de rahatlıkla, huzur içinde ve güvenli bir şekilde aranmaya devam ediyorum. Ne arıyorum acaba? Bilemiyorum ki. Daha doğrusu emin değilim. Bu arada sallanıyor olmanın verdiği o lezzetli mutluluk ve rahatlık hissi de hala üzerimde. Bu güven hissinin ilahi bir hissiyatı var üzerimde. Aşkın olandan bana bırakılan bir şeyler bu bilinç okyanusunun içinde. Fark ediyorum, bana bir şeyler veriliyor. Alıyorum onu isteyerek ve büyük bir hevesle.
Esma aleminden ilk zuhur, ilim yani bilinç okyanusudur.
O nedenle ayette onun hakimiyeti bilinç okyanusu üzerindeydi denmek istenir. Yani bildiğimiz evrenler, alemler oluşturulmadan önce salt bilinç okyanusu, ilim deryası olarak alemlerin dokusu, özü mevcut idi. Ve o halde elbette Allah ın hakimiyeti altında olan bir oluşumdu. Benzer şekilde Kur'an'da yer yer ayetlerde ele alınan insanın çamurdan yaratılması tespitine bakabiliriz. Su, bilinç okyanusu, esma aleminden ilk suduriyet hali, ilim deryası olarak ve de toprak, bildiğimiz bu kaba madde enerji alemi olarak düşünüldüğünde, Kur'an dilinde böyle mecazlandığı bilindiğinde, bu tespitin sırrı da ışığa kavuşacaktır. Zira insan ki çamurdur. Çamur ki su artı topraktır. İnsan, derununda Allah'ın ruhundan üflediği bilinç, ilmi suret yani su, kabasında ise enerji madde bedeni yani topraktır vesselam.
Ben artık o ilk sulara dalan ben değilim, hissediyorum bu farkı. Sanki aldım, yüklendim ve artık bununla beraber yaşamak durumundaydım. Öyle bir deniz, öyle bir okyanus ki bu, suyu sarıp sarmalıyor, içime doluyor, hemhal oluyor, ben oluyor. Ama ben bedenimin başka, benimle hemhal olmuş olanın bambaşka bir şey olduğunu da hissediyorum değişik bir şekilde. O su bilincimi tazeliyor. Sanki bana bir şeyler öğretiyor, hocalık yapıyor. Neydi o? Neyi öğrenmeliydim ki? Hazırlanmam gereken şeyler olduğunu fark ediyorum. Tazelenmiş, yenilenmiş, bana yüklenmiş bilincimle. Nasıl da hoşuma gidiyor diğer taraftan bu ortam, bu hissiyat, merakımı gıdıklayan duygu ve güvenle. Hazırlığın tamam olduğu anlatılıyor sanki suyun tekrar gelen hareketliliğiyle. O huzur veren sallanma hissi şimdilerde sıkıntıya sokan bir hal almıştı artık. Çok ama çok uzun zamandır yaşadığımı hissettiğim bu halden sonra canımı sıkan bu durum merakımı da arttırmıyor değildi hani. Evet, merakım son safhasındayken beni ben yapan, benimle hemhal olan o suyla veda vakti gelmiş ve yollara düşmüştüm bile artık. Aman Allah'ım, o nasıl bir şey, nasıl bir ateş, nasıl da yakan, yıkan bir duygu şu an hissettiğim. Bu da neydi böyle?
Bana huzur veren okyanusumun ardından geldiğim yerde ilk yaşadığım his bu acı olmuştu maalesef. Yanmış gibi hissetmiş, nefes alamamış, ciğerlerim parçalanmış gibi bir süre çalışamamış ama kısa süre sonra burasını da anlamaya, alışmaya ve yorumlamaya başlamıştım. Her ne kadar acıyla başlamış olsam da. Bana çok yabancı sesler, kokular, yüzler, bedenler, varlıklar, hepsi de yeniydiler ve de çok farklı. Karanlıkların dehlizlerinde hissettiğim nurani huzur, burada ıpışıl, sapsarı, apaydınlık ortamda yapayalnız, üşümüş, korkmuş ve acı çeken bir haldeyken, sesi ve ritmiyle okyanusumun dalga hareketlerini hatırlatan bir yere düşmüştüm sonradan. Beni gerçekten de yine yeniden huzurlu ve güvende hissettiren bir yer. Hoş geldin güzel bebeğim, ben senin annenim ve burası senin yeni yuvan diyen ana kucağım. İçimi ısıtan, şefkatli ve sevgi dolu sesiyle bana güven veren ve korkusuyla da mest eden, merhametiyle içimi ısıtan bir varlık. Nasıl da güzel gözleri var. Ela ela bakan benim kara delik misali gözlerime. Haydi, haydi uyan, uyanmalısın. Uyan derken uyanıverdim ben de anneciğimin kucağında. Yeni hayatımı düşünerek daldığım rüyamda. Uyanıvermiştim ama ana kucağında değil de o koskocaman beşikteydim yine. Beni sallayarak uyutan pis kokulu ve kalabalık. Yine bir eğitim semineri için yollara düştüğüm koca beşik. İşte burada. Uyandınız mı hanımefendi, dedi muavin bey. Ne vardı sanki yol biraz daha devam etseydi, muavin gelmeseydi, rüyam da sürseydi ve o ana kucağı mis gibi koku ve büyüleyici sesle beni sarmalasaydı ne olurdu sanki diye düşünürken ben, nerede inmek istiyorsunuz diye yine o sabırsız ama haklı olan ses sordu. Beşikten indikten sonra düşüncelerimden, hayalimden, rüyamdan, ana kucağımdan, okyanusumdan, suyumdan ve o bilincimden kopamadım uzun süre. Tefekküre daldım yine. İç içe geçmiş hayatlar ne kadar da farklı ve ne kadar da aynıydı. Hepsi ben, hepsinde ben var idim. Nasıl da sevmiş, benimsemiş ve sahiplenmiştim oysa ki hepsini de. Okyanusuma düşmeden önce neredeydim ki acaba? Bana huzur veren mekan, oraya nasıl gelmiştim?
Suyun bende bıraktığı o bilinç de neydi? Nasıl olmalıydı? Ya sonrası? Ana kucağına bırakıldığı bu yer de neresi? Ne yapmalıydım? Nasıl etmeliydim ki gitmem, varmam gereken yer neresiydi sonrasında? Yeni bir yer, yine bir hal mi? Ama nasıl? Niçin? Ne zaman? Sorular kafamda dönüp duruyorlar. Ölüm dediği Rabbimizin bu muydu? Şüphesiz ki her can ölümü tadacaktır diyordu ya. Bu olsa gerekti cevabı. Ya ölüm, ya ahir hayat, ya cennet ve cehennem. Hem ölmeden önce ölünüz diyen Allah'ın Resulü ne anlatmak istemiş olabilirdi ki? Daha daha derin düşünmem gerekiyordu. Nasıl ve neyi öldürmem gerektiğini bulmalıydım. Ki ölüm geldiğinde korku, endişe, kaygıda değil, güvende olmalıydım. Yoksa denildiği gibi uykuda mıydım ki hala? Kendimi ayık ve uyanık zannederek mi geziyordum? Öyle demiyor muydu Ali radıyallahu anh? İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Uyuşmak, uyumak, uyuşmak. Nasıl bir hal ki? Uykuda mıyım, ayık mıyım bilemiyorum. Allah'ım, Allah'ım, hakikatin sahibi sensin, bilinçlerimizin de. Sen bize dosdoğru yolu göster ve uyandır bizi. Merhametinle karşıla bizi, deyiverdim içtenlikle. Çoktan varmışım bile konaklayacağım otele. Resepsiyonistle göz göze geldiğim, şatafatlı, abartılı, her şeyiyle madde aleminin şehvetini ve sarhoşluğunu yansıtan otel lobisine. Uyuşmuş, uyumuş bir şekilde. Selametle.